Hasat zamanı başladı. Merhaba dostlar. Bu hafta hasadı vakti geldiği için zeytin topluyoruz. Ben bisiklette küçük bir kaza yaptım. Önüme çıkan kediyi ezmemeye çalışırken dengemi kaybettim, düştüm. Bu haftaki videomuzda zeytin hasadı var. Sofralarımızın vazgeçilmez en değerli gıdası kahvaltıda zeytin, yemeklerimize de zeytinyağı. Tabii bunlar böyle küçük ağaçlar olduğundan dolayı bu tırmıkla topluyoruz. Daha büyük olan ağaçları da makineler var. O makineler çok ciddi bir şekilde ağaç dallarını sallayarak zeytinleri hepsini düşürüyor. Geçmişte ülkemizde zeytincilik sopayla toplanırdı ve bir sene zeytin tutardı, bir sene tutmazdı. İşte şu zeytin tutan dallar kırıldı mı bir sonraki yıl ancak yeni dallar verir ve ona göre zeytin verir. Bir sene beklemeniz gerekiyordu. Türkiye dünya sıralamasında zeytincilik konusunda o dönemler çok gerideydi diyebiliriz. Gelişmiş Avrupa ülkelerinin kullandığı teknolojiye karşı bu bizdeki geri kalmanın asıl nedeni şu. Zeytinler küçük küçük çiftçilerin elinde ve pahalı araçlar alınamıyordu. Yer kazanınca zeytincilik artık Türkiye'de de modern araçlar gelmeye başlandı. Böyle küçük ağaçlar tırmıkla, büyük ağaçları da makineyle toplama dönemi başladı. Saç tarar gibi. İşte bunlar da tamam, bitti. Topladık. İşte. Şurada yağ olmayı bekliyor.